Merhabalar, şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gen yükseltme videosu yapacağız. Ama bu gen yükseltme öyle sizin bildiğiniz diğer gen yükseltmelere gelmeyecek. Şu an ben yüz on bir genim ve sadece yüz on iki gen için uğraşacağım. Sadece bir gen atlatmaya çalışacağım. Bunun sebebi de arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz Fernando Torres almak için FIFA şampiyonu olmak lazım. Ben daha şu ana kadar hiç FIFA şampiyonluğuna zorlamamıştım, kasmamıştım. Hani bir gen imkan varken bir gen daha kasayım, bir gen daha arttırayım. Ondan sonra kafamıza göre FIFA şampiyonu olalım. Olabilir miyiz? Bakalım ne olacağız. O yüzden şu an şöyle tam amacım bütün takımın e, antrenman yaptırıp, tabii şu an yine para gidecek. Yani yaklaşık olarak ben size söyleyeyim, şu an sekiz milyonum var ama bu sekiz milyon yetmeyecek. Muhtemelen bir yirmi otuz milyon para harcayacağız. E, bütün takımın genini e, hepsini beşer seviye atlatıp bir üst tura geçmeye çalışacağım. Ve ilk olarak defanslardan başlıyorum. Abi çok zor ama ya, bu gen yükseltme olayı gerçekten berbat. Bu arada bu Tots'ta inanılmaz kartlar geldi. Bu kartlar gerçekten bizi baya baya böyle yıpratacak, böyle yani takımlarımızı yeniden kuracak. Hatta bu antrenman seviyesine çok ihtiyacımız var. O yüzden onu da yani bir anda yapmamam lazım, bir anda yapmam lazım. Yani karanlık, değişik, farklı farklı duygular içerisindeyim. Yani siz de bu konuyla ilgili bana yorum yaparsanız çok iyi olur. Şu an Zanetti'ye uğraşıyorum. Sat Ake'yi de gitsin ya. Ne yapacağız yani, Ake'yle mi uğraşacağız abi? Şuraya baksana ya. Hadi tamam, ilk görevimizi tamamladık. Zanetti'ye e, gittik. doksan yedi gene kadar çıkarttık. on beş seviye yaptık. üç antrenmanın doksan yedi doksan sekiz oldu Zanetti. Çok güzel bir sağ bek. Çünkü baktığım kadarıyla Tots'ta şu an yani en azından gösterilen kartlarda e, bunun yerine alacak kart yok. O yüzden Zanetti'yi kafamıza böyle estiği gibi basabiliriz. Burada benim tahminime göre ya Schwarzenegger ya da Reus, ikisinden biri e, benim takımda olmayacak. Ama yine ben mecbur bunları yükseltmek istiyorum. Zaten bunu çok fazla geliştirmeyeceğim. on üçmüş. Direkt bunu on beş yapacağım. O da hemen olur. Gördüğünüz gibi max seviyeye ulaştırdık Reus'u da. Hemen hızlı bir şekilde bunu da bir on beş yapalım. Ondan sonra şunların yani genimizi arttırabilirsek, paramız yeterse, her şey yolunda giderse hemen e, karşı atakta şöyle bir FIFA şampiyonu olalım ya. Olalım lan. Abi ben de, ben de çok <laughs> şanssızım ama ya. O konuda gerçekten çok şanssızım ya. Yani abi o kadar akıl almaz şeyler oluyor ki yani bilmiyorum ama çok akıl almaz şeyler oluyor ya. Yani şu giden paralara bak Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan ne paralar harcadın şoti. Keşke bunları, ama yine gen yükseltmek çok önemli ya. Evet, Mbappe'mizi de doksan sekizinci seviyeye doğru Mbappe'ye de bir ulaştıralım. Ebo! Kanka gel sen de doksan dokuz ol. Para nasıl eriyor görüyorsunuz değil mi? Videonun başında sekiz buçuk falan vardı galiba orada. Şu an yarı yarıya gitti. Sadece iki tane oyuncu hatta transferden çok fazla adam da almadım. Yani zaten transfer pazarlıklarını falan, transfer şeylerini videonun dışında göstereceğim. Yani video koymayacağım. Çok uzun sürer. Onları keseceğim yani.
Ebo. Abi bunun özelliklerine bakar mısın? Ne kadar tatlı tatlı artıyor bak. Allah. Şöyle üstünlük, kısa pas, bitiriciliği yüz yirmi dörde kadar çıkmış. Şut gücü yüz yirmi beş olmuş bunun. Ama yapacak bir şey yok. Mbappe City. Tamam abi, bitti senin işin ya. Artık seni doksan sekiz seviyeye doğru bum. Evet, şu an Stanchkov, Mbappe hepsi doksan sekiz oldu. Schwarzenegger'i zaten Stanchkov'u, Eusebio'yu daha önceden arttırmıştım. Yaklaşık hemen hemen kırk elli milyon para harcamıştım o ikisi için. Messi'nin ayrı bir videosu var. İlk yüzgenim Messi diye. Schwarzenegger yine on ikinci seviyeden on beşe kolay yükselttik Schwarzenegger'i. Çok yani ben Schwarzenegger'i bak aslına bak size delikanlı gibi söyleyeyim. Schwarzenegger böyle çok verimli bir oyuncu değil. Çok güzel şut vuruyor ama karşı atakta büyük sıkıntı. Skill yapamaması gerçekten çok önemli ya. Ya öyle bir yerlerde top geliyor ki ona. Şaşırıyorsun yani ne yapacağını. Adam geçemiyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Yani baya baya sıkıyor, sıkılıyorsun ya. Evet, Atletico Madrid'in kalecisini satayım mı? Satayım mı? Satmayayım onu. Hadi satacağım onu da ya. Nasıl olsa oradan aslında benim bu videodan sonra bir Casillas'ı atlatmam lazım. Casillas'ı almam lazım. Bu arada arkadaşlar size şöyle diyeyim. Pazartesi günü e, canlı yayınımız var. Canlı yayını Trova'da yapıyoruz. E, bundan sonraki canlı yayınlarımız büyük ihtimalle Trova'da olacak. Düzenli bir şekilde canlı yayın yapmaya devam edeceğiz orada. E, Trova'ya hepinizi beklerim. Muhtemelen saat yine sekiz buçuk dokuza doğru biz canlı yayın yapıyoruz. sekiz buçuk dokuz gibi zaten kanalın topluluk kısmından, Discord'dan ve Facebook'tan e, paylaşımı yaparım. Bilgilendiririm sizi. Desteklerinizi bekliyorum. Ha bu arada bu kadar da lak lak yapmışken lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Gen yükseltme ve bu tarz videolar izlemek istiyorsanız lütfen bunu bize belli ediniz. Muhtemelen pazartesi günü de, tabii büyük ihtimalle pazartesi günü bu yüksek yıldız geni var. Bu yüz yirmi beş günlük yıldız biletini nasıl geçeceğimizi hepinize kolay bir şekilde anlatan bir video içeriği paylaşacağım sizinle. Daha iyi olacak. Evet, şimdi gelelim maçlarımıza. Abi şu an direkt maçları burada gösteriyorum. Bant olarak gösteriyorum. Fatih'le maç yapmışız. Belki burada kendi isminizi de görebilirsiniz. Fatih'le berabere kaldık. Ee, ondan sonra ben neredeyim? dokuz yüz doksan dört. Bu maçı oynayacağım size arkadaşlar. Bu maçı oynayacağım. Yenersem büyük ihtimalle FIFA şampiyonuz. Ama kaybedersem gittik. Yani adam benden daha yukarıda Efe. Ee, fırsatlarımız aynı. Sadece benim handikapım P C'den oynamam. P C'den oynadığım için havadan pas, orta ve plase yapamıyorum. Bu üç özellik var. Telefondan da oynadığım zaman ellerim büyük geliyor. Gözlerim görmüyor. <laughs> Ulan bir yatarsa bana var ya çok güzel olur ha. Stanchkov şov yap. Hadi Stanchkov. Evet sol ayakla attı ha. Yalnız bu adam hiç salacak gibi durmuyor. Messi ya heyecan yaptım ya. Messi şu an iyi gidiyoruz. Ya şu an ben birazcık öndeyim. Abi beni çok orta sahadan başlatıyorsun. Bir de Stanchkov'la başlatıyorsun ya. Neyse bak çok riskli şut vuruyorum ha. Fark ettiniz değil mi? Hadi Eusebio'cum. Hadi kral. Aferin oğlum. dört dört yok salmayacak beni ya. Eusebio. Eseb. Allah'ım bu nasıl pas ya? Ya bunun ne? Oğlum ne oluyoruz lan? Abicim ne? Ya Schwarzenegger topu taça attı ya. Bitti abi, maç bitti ya. Abi hep de bu adama geliyor ya. Bak abi adam geçemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. O pozisyon da benden bitirdi beni ya. Al yeni Schwarzenegger. Bu sefer vur. <laughs> Blok. Şaka mısın? Tam bitti ya, bitti. Allah'ım bitti tamam. Böyle mi olacaktı? Şoti. Yediler lan bizi. Hadi ya. Ulan. Ulan. Buraya kadar geldim. Burada patladım ya. Şansımı ulan Eusebio senin o yaptın. O kadar kötü bir pas attın ki. Beni bitirdin ya. Adam da full yaptı. Şansa bak.